Tamam biz. Oh, şükür iyiyiz. Gidiyoruz buradan. Seni almaya geldim. Tamam, korkmana gerek yok, haydi.
Ben korkmuyorum zaten.
Canfeza.
Babam burada. Ailemin yanındayım, korkmuyorum.
Ben seni almaya geldim diyorum, farkında mısın?
Neden?
Sıla'yla mı korkuttular seni? Ha? Merak etme, tamam. Her şey yolunda. Kız güvende.
Sevgili dostlarım, hepinize yağmurlu bir günden merhabalar. Sağlıklı, sıhhatli günleriniz olsun. Günler dilerim hepinize. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız sağlığım, sıhhatim yerinde, çok iyiyim ama moralim bozuk çünkü yağmur yağıyor, dışarıda iş yapamıyoruz. Kaldık ev işlerine, ev işleri böyle işlerde durmak bana zor geliyor. Hatta akşam şeyi yaptım, motorumun bakımını yaptım. Kapının önüne koydum ama yine yağdı. Zannettim bugün güneş vuracak. Sevgili dostlarım, işte bugün mutfaktayım. Size az önce gösterdim ne yapıyordum. Kayısı reçeli koydum sobanın üstüne, fakır fukur kaynıyor. Siz nasıl yaparsınız kayısı reçelini bilmiyorum. Ben kayısı reçelini önce azıcık geçen sefer yaptığım zaman önce kayısılar hafif bir pişirmiştim. Çok ezik oldu reçel. Onun için bu sefer kayısıları pişirmeden şeyini pişirdim önce. Balını pişirdim. Azıcık bir iki taşım balını kaynattıktan sonra kayısısını koydum. Sevgili dostlarım, ben güzel video çekmeyi bilmiyorum, beceremiyorum. Beni idare edip öyle izlediğiniz için hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Çünkü yine de izliyorsunuz beni, sağ olasınız, bakıyorsunuz. Ama öyle bir arkadaşlar var ki sevgili dostlarım, 50 bin izleniyorlar. 300 bin izlenenleri izledim. Allah'ım. Allah'ım. Ben de 7000 abone olmama çok az kaldı ama abone sayımı oluşturdum ama izlenme sürem çok kısa. İzlenme süremi doldursam ben de bir şeyler yapacağım inşallah.
Bakın bu yaptığım işleri beğenmeyebilirsiniz. İnsanlar çok muntazam ev işleri yapıyorlar ama ben yapamıyorum. Benim ruhumda yok, elimde değil. Ben bahçe tarla işlerini seviyorum. Geçen mesela yemek tarifi, yemekte izlediğim bir arkadaşım var. Harika şeyler yapıyor. Ayşe'nin nefis tarifleri mutfağı. Ay, arkadaşım yazıyor bana ki, bacım sen lahanadan, fındıktan başka bir şey yemez misin? Doğru da demiş. Biz hep lahana yemeği. Lahana, hamsi kuşu, saramula. Öyle seviyorum. Mesela fındık akşamüstü, akşama yakın fındığı kek kırarız koyarız sobanın üstüne kavurmayı. Oh! Yani bu işleri güzel yapamıyorum. Beğenmezseniz de eleştirebilirsiniz. Yani bugün eve hapis kaldık. Akşamüstü bir akrabamızın düğününe gideceğiz. Bugün bir böyle. Beceri bitmemişmiş. Kim o? Gel Asiye ablacığım. Hoş geldin. Aleyküm selam. Gel. İyi gel. Geliş baba iyidir. Abam içeride gel. İyidir. Yengem de çarşıya gitti. Gel. Gel ablaya. Yok, o gidemiyor. Böyle hadi azıcık uyu, uyu, yengem de azıcık uyudu geliyor. Uyuyamadı kaç gündür ya. Siz oturun ablamla ben. Benim işim var. Oturun ablamla siz. Komşum gelmiş. Çok değerli komşularım. Dünyada benim kadar köyünü, köylüsünü seven az ender insan vardır. Sevgili dostlarım. O kadar seviyorum onları ki her fedakarlığı onlar için yapmaya hazırım. Canımı feda ederim. Ama bir muhtarlık seçiminde aday oldum. İnanın en samimi bayan arkadaşlarım, akrabalarım ya aynı soyadımdan beni desteklemediler. Bana oy vermediler. Böyle bir şey olamaz. Oysa neler yapacaktım. Köyde üretimi öyle bir artıracaktım ki ne kadar sahip çıkılacaktı bana. Bütün tanıdığım bir sürü cemiyetler var İstanbul'da. Abimin dostları var. O kadar yatırımlar yapacaklar benim bu işleri yapmam için ki. Köyümün kadınları hiç bana değer vermedi. Hani bunu konu dışı ama işte komşum gelince açtım da söylüyorum sevgili dostlarım. İnanın böyle bir dost kazığı yedim yani.
Şimdi soba köyde yandığı zaman sevgili dostlarım, sobanın üstünde mutlaka sıcak su vardır. O kadar işimize yarar ki. Şimdi küçük küçük kapları, şeyleri buraya koyuyorum. Makineye koyuyorum ama büyük tencereleri makineye koymuyorum. Benim stilim öyle işte, elimde değil. Ben biraz tutumluyumdur.